Herkese mutlu pazarlar sevgili izleyiciler. Evet, her pazar olduğu gibi bu pazar yine sizin sorularınızı ben seslendiriyorum. Ekonomist Bayram Başaran da yanıtlıyor. E, merhaba Bayram Bey, iyi pazarlar.
Merhaba Ebru Hanım, iyi pazarlar size de seyircilerimize de.
Çok teşekkürler, sağ olun. Evet, o zaman ilk sorumuzla başlayalım. E, B G. Çözümü söylüyorum hem de bedava. iki bin iki önceki koalisyon dönemlerinde enflasyon yüksek olurdu ama vatandaşta da para vardı. Yani enflasyonu frenlemezdi ama memura, işçiye de aynı oranda zam yapılırdı. Yani yüksek bir enflasyonda dengeye gelirdi toplum. Şu an enflasyon düşük gösteriliyor ama fiili enflasyon çok yüksek ama gelirler azaldı. Bas parayı ver memura, işçiye yüzde elli zam, yük-, yüksek enflasyona, tüketim enflasyonu, talep enflasyonu razı olalım ve bol sıfırlı paramız olsun ama herkeste para olsun.
Doğru.
Tek çözüm bu diyor izleyicimiz.
Şimdi bakın seksen öncesinde veya iki bin ikilerde, iki binli yılların öncesinde Türkiye'de sürekli bir verim artışı ve sürekli bir yatırım artışı vardı. Şimdi biz seksenden bu yana ne yaptık? Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu fabrikaları seksen senedir satı sata yedik. Yani miras yedi olduk. Şimdi ne oldu?
Evet.
Bunlar bitince satacak mal kalmayınca hani yani takke düştü kel görün derler ya, aynen bu oldu. Şimdi satacak mal yok, finanse edecek değer yok. Oysa biz ekonominin verimini önce verim, sonra da volümünü yani büyümesini artırmamız gerekiyordu. Endüstriyel anlamda artırmamız gerekiyordu. Biz bunu yaptık mı? Yapamadık. Yani çok az miktarda yaptık. Ekonomi, gerçekten gelişmemiz gereken kadar ya da harcamalarımız kadar ekonomi büyütemedik. Büyütemeyince vergi olmuyor. Vergi olmayınca açıkları finanse edemiyorsun. Cari işlemin açığını finanse edemiyorsun. İthalata dayıyorsun. Bir taraftan tüketim pompalıyorsun.
Doğru.
Tüketim pompaladığın zaman ihraç, e, ithalatın artıyor. İhracatın düşüyor. İhracata yönelik malların da ana ham maddelerini ve yarı mamullerini ithal ediyorsun. Buna da döviz gerekiyor. Dolayısıyla geldiğimiz durum bu. Şimdi bugüne kadar yine hep karşı çıktığımız konular diyoruz ki gereksiz harcamaları şu dönem yapmamamız lazım. Ve üretime yönelik, sanayi ara mallarına yönelik yatırım yapmamız lazım diyoruz.
Hı hı.
E bunlar yapılmayınca, şimdi beyefendinin dediği doğru. Bunlar yapılmayınca ekonomi geliyor, çöküyor. Şimdi satacak mal da kalmayınca ne yapacağız? Neyi satacağız? Nereden para gelirimiz olacak? E, stratejik rezervleri de yemişsin. Hala eksi kırk milyar dolarlarda e, şu an rezervin.
Evet.
Her ne kadar brüt rezerv varsa da gerçek rezervin yok. Şu an ancak borcu borçla çeviriyorsun. Rezerv bu.
Doğru.
Borcu borçla çeviriyorsun. Swap budur çünkü. Swap'la ne yapıyorsun? Birinden borç alıyorsun. Diyorsun ki altı ay sonra, sekiz ay sonra veya bir yıllık swap yapıyorsun. Bir yıl sonra ben sana şu fiyattan ödeyeceğim diyorsun. Orada da zaten bir kaybın var. Türk parası değer kaybettiği için. Senin için köşeye sıkışan insanlar biliyor. Borç alanlar, borç verenler sana biliyor.
Hı hı.
Dolayısıyla Türkiye'nin, yine söylüyorum, yani şöyle söyleyeyim, yirmi senede söylediğimi bir daha tekrar ediyorum. Türkiye'nin sanayi ara mallarına yatırım yapması gerekiyor. Çok net.
Taşı toprağı ihraç etmek de bir şey olmuyor. Bunu yarı mamule ve mamule çevirmen lazım.
Evet.
Şimdi mamule çevirebiliyoruz ama yarı mamul yapamıyoruz. Dışarı gidiyoruz, yarı ma- e, ham maddeyi veriyoruz. O bize yarı mamul olarak geri dönüyor beş katına. Orada biz küçük bir marjla bunu mamule çevirip ihraç ediyoruz. Diyoruz ki aa ihracatımız patladı. İyi de neyin bedeliyle patladı ihracat? Dolayısıyla Türk parasının değer kaybetmesiyle ihracatı finanse edemiyorsunuz. Dönmüyor. Anlatabiliyor muyum? Sıkıntı burada başlıyor. Eğer diyorlar ki işte ihracatta yüzde biri bulduk, sıfır nokta doksan üçü bulduk. Türkiye'nin mevcut ekonomik ve siyasi yapısı gereği, yaptığı harcamaları gereği dünya ihracatından aldığı pay yüzde yedi sekiz onlarda olması lazım. Alabiliyor muyuz biz bunu? Alamıyoruz. Alamıyorsak çöküyoruz. Sıkıntı bu.
Evet.
Beyefendinin söylediğine katılıyorum bu anlamda.
Evet, peki. Anlaşılmıştır. Peki, e, Metin Sevgen der ki, hocam Kavcı haklı, sıkı para politikası var. Çalışanın, emeklinin reel geliri devamlı enflasyona karşı indirilmiyor mu? Enflasyon hızı artıyor, gelirler, e, bilerek indiriliyor. E, bu sıkı para politikası değil mi? Diyor Metin Bey.
Şimdi Metin, e, sıkı para politikası değil. Sıkı para politikası olsa Metin Bey'in aldığı paranın değeri düşmez.
Hı hı.
Bakın merkez bankalarının anayasasının birinci maddesidir. Asli görevidir. Der ki siz e, fiyat istikrarı sağlamakla görevlisiniz. Fiyat istikrarını sağlarsan zaten paranın da fiyatını korumuş olursun. Birinci görevi bu. Merkez Bankası bunu yapabiliyor mu? Yapamıyor. Bir sürü enstrümanı var bunların elinde. Bunlar hiçbirini uygulamıyor. Hatta şöyle söyleyeyim. Ağustos'a kadar uyguluyor da Ağustos'ta ben bunu terk ettim dedi. Terk ettiğin zaman zaten siyasete girmiş oldun.
Hı hı.
Merkez Bankası siyasi bir kurum haline gelmiş oldu. Oysa Merkez Bankası ile hükümet farklı şeydir. Merkez Bankası'nın asli görevi Türk parasının değerini korumak, içeride fiyat istikrarını sağlamak, yani aşırı enflasyonu engellemektir. O zaman sen hedeflerini belirlersin, merkezi hükümet de buna yönelik olarak bütçesini belirler. Der ki ben bu sene bütçe planı yapar, bu sene böyle yapacağım der. Şimdi merkezi hükümetin bütçesiyle, bütçesindeki rakamlarla enflasyon rakamı, enflasyon hedeflemesi, büyüme rakamı Merkez Bankası'ndan ters. Daha yeni gördük. Yani e, üç yıllık şey açıkladılar, plan açıkladı hükümet. Orta vade plan dediler, açıkladılar. E, Merkez Bankası'nın enflasyon rakamıyla birbirini tutmuyor. Orada enflasyon orta vadeli programda on altı nokta iki, Merkez Bankası'nda on iki nokta beş. Hadi bakalım tutturun şimdi. Merkez Bankası bir daha yüksel on dört nokta iki oldu. Yine tutmuyor. Ya böyle bir şey olamaz. Böyle bir savrukluk yok. Dolayısıyla beyefendine şu cevap vermem lazım. Merkez Bankası sıkı para, sıkı para politikası uygulamıyor. Uygularsa enflasyon olmaz. Yüksek enflasyon olmaz. Senin de paran değer kaybetmez.
Hı hı.
Tam tersi yani beyefendinin söylediğinin tam tersi.
Evet. Peki Adem Bey der ki, Adem Okutan, e, dijital kripto değerle dünya genelinde para çekiliyor ve dünya genelinde enflasyon körükleniyor.
Yani kripto enflasyonu körüklemiyor. Kriptoya giden para yatırım, yatırım parası olduğu için tüketime gitmediği için enflasyonu körüklemiyor. Şimdi o ayrı bir iş. Yani orada kripto paracıların asıl amacı, birinci, birinci amacı altın fiyatlarını vurmak, altını yatırım aracı olarak altını yerine almak.
Evet.
Sonraki hedefleri ise milli paraları, devletlerin milli paralarını hedef almak. Onları yerine geçmek. Kripto şeylerin bu kripto paralar şu an enflasyon neden olacak bir durumları yok.
Hı hı. Evet. Peki, e, Adem Bey'den sonra bir diğer, e, izleyicimize geçelim. Şeref, e, Günenç der ki enflasyonla gidersek, e, kışı çok zor geçiririz. Her ay elektriğe zam, suya zam, doğalgaza zam, emekliye her ay yapsa ya yapmaz. Amaç çalışandan, emekliden çıkarmak diyor. Evet.
Şimdi doğru söylüyor. Enflasyon en kolay vergi toplama yöntemidir. Tamam mı? Hiçbir şey üretmiyorsan, oradan üretim artışından bir vergi toplayamıyorsan bu sefer ne yapıyorsun? Enflasyonla yapıyorsun. Enflasyon yaptığın zaman da halkın cebindeki parayı daha fazla alıyorsun. Nasıl alıyorsun? Katmer olarak alıyorsun. Ekmek bugün diyelim ki yüz lira ya da başka bir ürün verelim. yüzde on sekiz K D V sonra bir tane tişört aldım. Bugün yüz lira.
Hı hı.
yirmi gün sonra ya da bir ay sonra aldın yüz yirmi lira. yüz liradan ne kadar vergi ödüyorsun? on sekiz lira vergi ödüyorsun. yüz yirmi liradan ne kadar veriyorsun? on sekiz lirayı e, iki ile çarp üç nokta altı yani yirmi bir lira. yirmi bir lira altmış kuruş vergi, vergi ödüyorsun. Yani işte sen kazanmıyorsun. Gelirin artmıyor. Ama devlet senden bu parayı on sekiz lira yerine yirmi bir lira altmış kuruşu vergi olarak geri alıyor. Daha fazla vergi alıyorsun. Sen kazanamıyorsun. Paran değer kaybediyor ama buna karşılık daha fazla vergi ödüyorsun. Fakirleşmen de katmerleşiyor. Anlatabiliyor muyum?
Evet.
Bir taraftan devlet alıyor, bir taraftan paran değer kaybediyor. Her taraftan tamamen halkın cebine ve halkın sırtına yüklenilmiş oluyor. Dolayısıyla enflasyon en önemli vergi toplama yöntemidir. Dolayısıyla yani Türkiye'de sıkı para politikası vesairesi uygulanması mümkün değil. Uygulanmıyor. Külliyen yalan.
Evet. Peki, e, Süleyman Sanver der ki, e, sizden bir tahminde bulunmanızı istiyor. E, Bayram Bey, Temmuz, dolar euro değil.
Evet.
<laughs> Temmuz Ocak arası enflasyon tahmininiz kaç olur sizce?
<laughs>
Tahmininiz nedir diyor. E, Temmuz Ocak arası enflasyonu soruyor.
Temmuz-Ocak arası enflasyon gerçekleşme, yani reel rakamlar olarak on altı on yedi derim altı ayda.
Hı hı.
Ama hükümetin açıklayacağı da sekiz buçuk ile dokuz buçuk arası bir rakamdır maksimum. Hatta yedi ile dokuz arasında bir rakamdır açıklayacağı rakam. Herkes de ona göre zam beklesin. yedi ile dokuz arasında maaşlarının artış beklesin derim. Maksimum da dokuz buçuk olur. Daha fazla da olmaz. Ama gerçek rakam çok yüksek. Yani o on altı on yedinin altına inmesi mümkün değil. E N A grubu açıklıyor zaten. Gerçekten yaptıkları çalışma çok doğru. Rakamların artışı belli. Sırf bir ayda Türk lirası yedi buçuk, yedi nokta on üç değer kaybetti. Son bir haftada yaklaşık yüzde ikiye yakın değer kaybetti. Etti dokuz buçuk.
Zaten buradan gelen zamlar var, olacak. E, petrolden gelen vesaire zamları eklersek yani e, altı ayda gerçek enflasyon on altı on yedi olur. Yani Temmuz Aralık arası on altı on yedi olur. E, ama açıklanacak da dokuzu geçmez diye tahmin ediyorum.
Evet. Peki, e, Artun Osepyan, e, ne enflasyonu? Yok ki öyle bir şey. Manşet olmadı, çekirdeğin C'si, o da olmadı, pro makası, fiyat artışı, kuru dikkate almaksızın, e, euro ya da dolar fark etmez, fiyat artmışsa yeter bize, e, baz alırız. Enflasyon bakarsın sıfır çıkar. Burası Türkiye, her şey olabilir. Yok canım, T L değer kaybetmemiştir, sadece cilve yapmıştır. <chuckles> Günahını almayın, e, havada parende atan, uzayda mekik çeken ekonomimizi kötü göstermeyin. Dün İsveç Başbakanı Türkiye Büyük Millet Meclisi açılış konuşması için davet edilmiş. Herhalde ki bir konuşma yaptı. Aman bir İsveç anlattı, tadı damağımda kaldı yani diyor.
Evet.
Artun Bey oldukça da esprili yaklaşmış.
Evet, yani çok espri yapmış. Ee, yani buna diyecek bir şey yok. Yani söylediklerinin hepsi doğru.
Evet.
Ee, yani sorsan herkes diyor ki ya ne fakirdi ne bir nesi diyor. Ee, hani siyasiler de aynı şeyi söylüyor. Ben de bunu anlamıyorum. Anlatabiliyor muyum? İşte e, Çevre Bakanı ayrı bir şey söylüyor.
Hı hı.
Dönüyorsunuz işte Tarım Bakanı ayrı bir şey söylüyor. Herkes bir telden çalıyor. Kimse bir konsensüs veya bir ritmi, yani bozuk bir orkestra gibi düşünün. Her sanatçı ayrı bir şeyden çalıyor. Burada da aynı. Kemancısı, violonselcisi, davulcusu herkes farklı bir şey çalıyor. Farklı müzik çalıyor. Bir uyum olmuyor. Acayip kulakları gıdıklayan bir müzik haline geliyor. Burada da aynı şey yazıyoruz. Yani bir uyum yok. Herkes farklı bir şey söylüyor. Hangisi doğru? Hangisinin yoluna gideceğiz?
Evet. Farklı farklı.
Ha kimse, bakın şu da var.
Onlar farklı nota basıyorlar, bizimkiler de farklı rakam açıklıyorlar, değil mi?
E, evet.
<chuckles>
Ebru Hanım aynen yani şunu anlasam dedi ki orta vadeli program açıkladı. Bari buna uygun bir şeyler cümleler edin. O da yok. Orta vadeli programda İstanbul şey yok ki. Kanal İstanbul yok ki. Nereden çıktı şimdi?
Doğru.
Orta vadeli programda ona bana ayrılan kaynak yok. Birisi anlasın desin ki orta vadeli programı Kanal İstanbul için biz şunu yaptık. Aha da maddesi desin. Var mı? Sen duydun mu duymadın? Ben de duymadım. Yani yönetilemiyoruz, yönetilemiyoruz, yönetilemiyoruz ve bu bize fakirlik ve paramızın değer kaybı olarak geri dönüyor. Ve neden hükümet kendi ayağına kurşun sıkıyor ben hala anlamış değilim. Bu sorunun cevabını arıyorum. Hiç kimse bu cevabı veremiyor.
Evet. Daha uzun bir sürede aramaya devam edeceğiz gibi görünüyor bu sorunun cevabını.
<laughs> Evet. Maalesef.
Peki ben, e, hem kendi adıma hem de izleyicilerimiz adına çok teşekkür ediyorum size. Sorularımızı cevaplandırdınız. Yarın görüşmek üzere.
Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın.